Evet. Sayın teşkilat üyelerimiz ve değerli Arifiyeli hemşerilerimiz, basınımızın değerli mensupları, kıymetli misafirlerimiz ve değerli öğrenci arkadaşlarımız. Yeniden Refah Partisi Arifiye Belediye Başkanımızın ve meclis üyelerinin tanıtımı ve seçim beyannamesinin kamuoyuna sunulması için düzenlediğimiz toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Programımıza Arifiye Belediye Başkan adayımızın açılış konusu, konuşmasıyla başlayacağız. Daha sonra Arifiye Meclis üyelerinin isimlerinin ve seçim beyannamesi okunacak. Son olarak soru cevap kısmına geçerek programımız sona erecek. Sözlerimi başkanımıza devrediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, Esselamu Aleyküm. Sayın teşkilat üyelerimiz ve değerli Arifiyeli hemşehrilerim, basınımızın değerli mensupları, kıymetli misafirlerimiz, değerli genç kardeşlerim ve hanım kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arifiye'mizin Yeniden Refah Partisi Arifiye Belediye Başkanımız, meclis üyelerinin tanıtımı ve seçim beyannamesinin kamuoyuna sunulması için düzenlediğimiz toplantıya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kısaca kendimi tanıtayım. Şükrü Gözyuman, Yeniden Refah Partisi Arifiye Kurucu İlçe Başkanı olarak göreve başladım. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde de Arifiye Belediye Başkan adayı olarak sahaya çıktık inşallah. Mevlam hakkımızda hayırlı olanı hayırlısıyla nasip etsin. Ahlaklı belediyecilik için çıktığımız bu yolda Arifiye'miz için tüm hazırlıklarımızı yaptık. Yaşadığımız ilçeyi iyi biliyoruz. Vatandaşlarımızın, gençlerimizin, öğrencilerimizin neye ihtiyacı var hepsini biliyoruz. Yaptığımız saha çalışmalarında elde ettiğimiz verilere dayalı olarak kadrolarımızca Arifiye'ye kültürel, sosyal, ekonomik, eğitim ve çevre bakımından artı değer katacak tam altmış projeyle hazırladık. Her bir projemiz titizlikle çalışıldı. Arifiye'nin sosyal, kültürel, ekonomik anlamda dönüşümünü sağlayacak bu projeler Arifiye'yi yaşanabilir bir kent yapacaktır. Gencinden yaşlısına, çocuklarımızdan gençlere, kadınlarımızdan esnafımıza, engelli kardeşlerimizden her kesimin hayatına artı değer katacak projelerimiz, projelerimizin genel hatlarına seçim beyannamesinde değinecektir. Bu noktada Arifiye'ye artı değer katacak altmış projeden bahsediyoruz. Peki bu projelerin gerçekleştirilmesi için nasıl olacak? Öncelikle şunu ifade etmem gerekir ki hiçbir zaman yönetim anlayışımız ben yaptım oldu mantığının yeri olmayacaktır. Hangi proje olursa olsun öncelikle Arifiye'de bulunan tüm kurum ve kuruluşlar, S T K'larımız, siyasi partilerin ve ilgi akademi, akademik çevrelerin görüşlerini alacağız. Uzman komisyonlardan fayda maliyet analizi yapılmış, uygulanabilir, onayı alınmış proje, projelerimizi hayata geçireceğiz. Asla ben yaptım oldu zihniyetiyle hareket edip atıl işe yaramayan israf projelere imza atmayacağız. Biz hazırız. İnşallah bir Nisan sabahı vakit, vakit kaybetmeden yaşanabilir bir Arifiye için tüm kadrolarımızla çalışmaya hazırız. Elhamdülillah. Sözlerime son vermeden önce değerli basın mensuplarına ve toplantımıza iştirak eden tüm misafirlerimize en kalbi duygularımla teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun hepinizden. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Müsaadenizle Arifiye Meclis üyelerimizin isimlerini ve seçim beyannamesini arz ediyorum. Birinci sıramız Yılmaz Gümüş, ikinci sıramız Adnan Afacan, üçüncü sıramız şahsım yani Hasan Ertuğrul Akat'ın, dördüncü sıramız Ufuk Kaya, beşinci sıramız Ömer Faruk Şensoy, altıncı sıramız Murat Demirci, yedinci sıramız Çetin Çınar, sekizinci sıramız Buket Yanık, dokuzuncu sıramız Şih Ahmet Selimoğlu, onuncu sıramız Sefa Akgün, on birinci sıramız Cihan Başer, on ikinci sıramız Uğur Şahin, on üçüncü sıramız Keramettin Çaktı, on dördüncü sıramız İsmail Aydın, on beşinci sıramız Hasan Kulaksız, on altıncı sıramız Ahmet İşcan, on yedinci sıramız Hasan Çakır, on sekizinci sıramız Mehmet Şen ve yedeklerimiz Hüseyin Aygül birinci sıramız, ikinci sıramız Mehmet Gözyuman, üçüncü sıramız Nursel Aksakal. Müsaadenizle e, seçim beyannamemizi arz ediyorum. Arifiye için niçin altmış proje? Arifiye ilimizin tam ortasında yer alan bir ilçedir. Son yıllarda hızla büyüyen Arifiye'nin nüfusu bugün itibariyle elli bir bin kişiye ulaşmıştır. Nüfus olarak büyüyen Arifiye'nin buna bağlı olarak sosyal, ekonomik, çevre, sağlık, turizm, eğitim ve kültürel alanlarında da ihtiyaçları da artmaktadır. Bu nedenle saha çalışmalarında elde ettiğimiz verilere dayalı olarak ilçemiz için hazırladığımız altmış proje Arifiye'mizin geleceği için önemli hayat, hayati öneme sahiptir. Peki Arifiye için niçin bu altmış projenin gerçekleştirilmesi hayati önem arz ediyor? Bu konuda ilk olarak Arifiye'nin altyapı sorunlarına değinelim. Nüfusun hızlı artışıyla beraber su, kanalizasyon ve yol gibi temel altyapı ihtiyaçları da artmaktadır.
Sağlıklı şehirleşme her şeyden önce iyi bir planlama yapılıp önce altyapının tamamlanmasından sonra üst yapının tamamlanmasıyla mümkün olmaktadır. Yeni yerleşim alanlarının yapılaşmasında uygulayacağımız projelerde alanında uzman şehir planlamacılarıyla birlikte çalışarak yaşanılabilir bir Arifiye inşa etmek için çalışacağız. İkinci olarak Arifiye'nin eğitim sistemi üzerinde durmak gerekiyor. Çünkü eğitimin kalitesi bir toplumun geleceği için büyük önem taşımaktadır. Arifiye'de özellikle gençlere ve kadınlara yönelik açacağımız kurslar, etüt merkezleri, bilgi evleri ve kreşler gibi projelerle her yaş grubuna yönelik eksiklikleri giderip yeni eğitim kurumları açacağız. Çocuklarımızın daha iyi koşullarda eğitim alabilmesi için bu projeler büyük önem arz etmektedir. Arifiye'deki gençlerimize ve kadınlarımıza sunacağımız farklı alanlardaki kurslar sayesinde onların yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olmayı hedefliyoruz. Bu kurslarda müzik, resim, halk oyunları gibi sanatsal faaliyetlerin yanı sıra teknoloji, dil ve meslek edindirme gibi konularda da yer vereceğiz. Ayrıca etüt merkezleri ile özellikle okul çağındaki çocuklarımızın akademik başarılarına destek olacak bir ortam sağlamayı amaçlıyoruz. Bu merkezlerde deneyimli öğretmenler tarafından yapılan rehberlik çalışmalarının yanında ek ders verilecek ve ödev takibi yapılacaktır. Böylece çocuklarımız ders çalışma alışkanlığı kazanacak ve okuldaki başarıları da bu nedenle artacaktır. Bilgi evleri ile çeşitli yaş gruplarına yönelik olarak düzenlenecek seminerler, atölye çalışmaları ve kültürel etkinliklere ev sahipliği yapacak. Bu sayede hem bilgi paylaşımının arttığı bir ortam sağlanacak hem de sosyal becerilerin geliştirilmesine katkıda bulunulacaktır. Kreş projeleri ile annelerimize iş hayatına geri dönme imkanını sağlamayı hedefliyoruz. Çalışan annelere <clears throat> güvenilir bir bakıcı hizmeti sunarak onların rahatlıkla iş hayatına devam edebilmelerini istiyoruz. Aynı zamanda kreşlerde erken yaşta çocukların sosyalleşme becerilerinin geliştirilmesine de önem verecek projelerimiz arasındadır. Bu projeler sayesinde Arifiye'deki eğitim alanında eksiklikler giderilecek ve yeni eğitim kurumları açılacaktır. Böylece gelecekteki iş hayatında rekabet gücümüz artacak ve toplum olarak daha ileri düzeyde başarılara ulaşılabilecektir. Üçüncü olarak turizm potansiyelimize değinelim. İlçemizin Sakarya Nehri ve Sapanca Gölü gibi doğal güzelliklere sahip olmasının yanı sıra İl Ormanı da hemen yanımızda bulunmaktadır. Bu durum turizm için oldukça önemli bir potansiyel oluşturmaktadır. Yapacağımız yatırımlarla bu potansiyeli harekete geçirecek, yerli ve yabancı turistlerin dikkatini çekecek projeleri uygulamayı hedeflemekteyiz.
Aynı zamanda Mollaköy Durgunsu Spor Merkezi, Yarı Olimpik Yüzme Havuzu, Trap Skit Atış Poligonu gibi projelerimizi hayata geçirerek hem spor alanında gençlerimize farklı spor dallarında spor yapma imkanı sunacak hem de yerli turizmin ilçemizde gelişmesine katkı sağlayacaktır. Dördüncü olarak istihdam olanaklarına bakalım. Bir bölgenin ekonomik kalkınması iş imkanlarının artmasına bağlıdır. Arifiye'de birçok fabrika yer almasına rağmen ilçenin ekonomisine direkt katkısı maalesef bulunmamaktadır. Ancak Arifiye'nin ekonomik kalkınması için çeşitli projeler ve planlamalar yapılmaktadır. Bu projelerden en önemlisi ticaretin gelişmesini sağlamak amacıyla modern dükkan ve ofislerden oluşan Arifiye Çarşı projesidir. Bu çarşıda altında otopark, üstünde restoranlar ve mağazalar ve sinema salonları gibi farklı işletmeler yer alacaktır. Bu projeyle ilçede yeni iş imkanları yaratılacak ve ilçe ekonomisinin canlanması sağlanacaktır. Yerel halka istihdam fırsatları sunulacak ve böylelikle işsizlik oranının düşmesi hedeflenecektir. Ayrıca bu yeni çarşı sayesinde diğer bölgelere olan bağımlılık da azalacak ve Arifiye kendi kendini daha fazla destekleyebilecek konuma gelecektir. Arifiye için en önemli gördüğümüz projelerimizden biri de Arifiye Uluslararası Fuar Merkezi projesidir. Arifiye'ye artı değer katacak önemli bir girişim olacak Uluslararası Arifiye Fuar Merkezi, Arifiye'yi bölgenin en önemli fuar merkezlerinden biri haline getirecek ve ekonomik kalkınmayı destekleyecektir. Bu uluslararası fuar merkezi, iş dünyası için yüksek kaliteli etkinliklerin gerçekleştirilebileceği modern tesislere sahip olacak. İş adamları ve kuruluşlar burada yeni ürünlerini tanıtabilecek, iş bağlantıları kurabilecek ve ticari ilişkileri geliştirebilecektir. Ayrıca fuarlara katılım gösteren uluslararası ziyaretçiler de Arifiye'nin potansiyelini keşfederek bölgeye yatırım yapma fırsatına sahip olacaktır. Bu proje aynı zamanda turizm sektörüne de büyük katkıda sağ, buluna, büyük, büyük katkı sağlayacak. Uluslararası fuarların düzenlenmesiyle birlikte turist sayısı artacak ve yerel ekonomi canlanacaktır. Bölgedeki oteller, restoranlar ve diğer hizmet sektörleri bu artan talebi karşılayarak istihdam olanakları sağlayacaktır. Bunun yanında Arifiyeli E-KOBİ Ticaret Portalı ile Arifiye'deki KOBİ'lerin ürettiği mal ve hizmetlerin tanıtımını ve pazarlamasını desteklemek amacıyla ortak projelerle uluslararası projelerle ulusal ve uluslararası düzeyde bir e-ticaret portalı oluşturmayı planlıyoruz. Bu portal Arifiye'deki tüm KOBİ'lerin ürünlerini ve hizmetlerini daha geniş kitlelere ulaştırmalarına yardımcı olacak ve bölge ekonomisine katkı sağlayacaktır. Arifiye ekonomisinin canlanmasında en aktif rol, rolü hiç kuşkusuz üreten kadınlarımız olacaktır.
Kadın kooperatiflerini destekleyecek meslek kazandırma ve istihdam projelerimizle insan kaynakları uzmanlarımızın genç kadın ve engelli vatandaşlarımıza yönelik yapacakları programlar nitelikli iş gücünü işverenlerle buluşturacak önemli bir rol oynayacaktır. Bu programlar sayesinde iş arayanlar daha kolay iş bulabilecek ve işverenler de ihtiyaç duydukları niteliklere sahip çalışanları istihdam edebileceklerdir. Bu programlar sayesinde işsizlik oranları düşecek, iş gücü verimliliği artacak ve iş dünyasında daha fazla çeşitlilik, katılım sağlanacaktır. İnsan kaynakları uzmanlarımızın genç kadın ve engelli vatandaşlarımıza yönelik yapacakları programlar sadece bireylerin kariyerlerine katkı sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda ülke ekonomisine de olumlu etkilerde bulunacaktır. Beşinci olarak gençlerimize sağlanan imkanlı, imkanları ele alalım. Arifiyeli gençlerimizin sosyal sorumluluk projelerini destekleyecek, günümüzün gençleri geleceğin te- temsilcileri olarak toplumun önemli bir parçası olarak görülmektedir. Onların potansiyelini, potansiyelini gerçekleştirmeleri ve kendilerini geliştirmeleri için desteklenmeye ihtiyaçları vardır. Arifiye ilçesindeki genç nüfusun sosyal sorumluluk projelerine olan ilgisi arttıkça toplumsal kalkınmanın hızlanacağına inanıyoruz. Genellikle sivil toplum kuruluşları tarafından yürütülen bu projelere destek vererek gençlere yol gösterici olabilir ve onların potansiyellerinin ortaya çıkmasına yardımcı olabiliriz. Bu nedenle gençlerimizin sosyal sorumluluk projelerini desteklemek önceliğimiz olacaktır. Sosyal sorumluluk projelerinde yer alan gençlerimize şehir içi indirimli ve ücretsiz ulaşım imkanı sağlayacağız. Açacağımız kent fikir atölyeleri ile genç mimar, mühendis, sağlıkçı, eğitimci ve benzeri meslek dallarında çalışan gençlerimizin Arifiye için yenilikçi fikirleri geliştirecekleri olanakları sağlayacağız. Mahalle gençlik merkezleri ile çeşitli sosyal ve kültürel etkinlikleri yapabilme imkanına kavuşacak gençlerimiz, sağlıklı bir ortamda sosyal beceri ve iletişimlerini geliştirebileceklerdir. Altıncı olarak ulaşım olanaklarının geliştirilmesi. Arifiye'de yaşanan ulaşım sorunlarını çözmek için günümüz modern toplu taşıma araçlarını hizmete almak önemli bir adım olacaktır. Bilindiği üzere Arifiye ilçemiz her geçen gün büyümekte ve buna bağlı olarak trafik yoğunluğu da artmaktadır. Gerek nüfusun artışı, gerek tren garı ve şehirler arası otobüs terminalinin ilçemizde olması modern ulaşım sistemlerinin kullanılmasını gerekli kılmaktadır. Modern ulaşım sistemlerinin ilçemizde kullanılması Arifiye'nin gelişimine katkı sağlayacak ve şehrin ulaşım sorunlarını çözecektir. Gelişmiş kentlerde olduğu gibi Arifiye'de de modern toplu taşıma araçlarının kullanımı vatandaşların daha hızlı, güvenli ve konforlu bir şekilde seyahat etmelerini sağlayacaktır.
Bu da şehrin ekonomik ve sosyal hayatını olumlu etkiler yapacaktır. Ulaşımın kolaylaştırılması, Arifiye'nin daha yaşanılabilir bir hale getirilmesi, şehirdeki yaşam kalitesinin artması amaçlanmaktadır. Bu nedenle modern toplu taşıma araçlarının hizmete alınması, Arifiye'nin ulaşım sorunlarını çözmek ve şehrin gelişimine katkı sağlamak adına, adına önemli bir adım olacaktır. Bunun yanında ilçemizin uzak mahalleleri, mahalleleri ile ilçe merkezi arasında ücretsiz ring hizmeti de ulaşım imkanlarını kolaylaştıracaktır. Arifiye'nin ortasından geçen demiryolu ilçeyi iki noktada bölmekte ve günlük trafik akışını olumsuz etkilemektedir. Bu durum Arifiye'nin en önemli sorunlarından biri haline gelmiştir. Ancak demiryolunun sütun direkler üstünden geçirilmesiyle bu soruna çözüm bulmak mümkündür. Demiryolu ilçe trafiğini bölerek hem yerel halkın hem de şehir dışından gelen kişilerin günlük yaşantısını olumsuz etkilemektedir. Trafik sıkışıklığına neden olan bu durum aynı zamanda zaman kaybına yol açmakta, insanlar işlerine yetişmekte zorlanmakta ve toplu taşıma araçları da aksamaktadır. Bu sebeple Arifiye'nin ekonomik faaliyetleri de zarar görmektedir. Ancak demiryolunun sütun direkler üzerinden geçirilmesiyle Arifiye'nin bu önemli sorunu çözüme kavuşmuş olacaktır. Sütun direkler üzerinden yapılan bir demiryolu projesi sayesinde trafiğe olan negatif etki minimize edilecek ve insanlar daha rahat bir şekilde seyahat edebileceklerdir. Bunun için ilçemizden geçen demiryolunun sütun direkler üstünden geçirilme projemiz Arifiye'yi yaşanılabilir bir kent haline dönüştürecektir. Arifiye için hazırladığımız bu altmış proje hayati derecede önemlidir. Altyapının iyileştirilmesi, eğitim olanaklarının geliştirilmesi, turizmin geliştirilmesi ile istihdam olanaklarının genişlemesi demektir. Şu ana kadar saydığımız projeler yanında yaşlılarımız, engelli vatandaşlarımıza yönelik projelerimiz de bulunmaktadır. Spor kompleksi, Uluslararası Fuar Merkezi, Afet ve Deprem Köyü, Engelsiz Yaşam Köyü, Sanat Sokağı, Kitap Fuarı, Arifiye Kısa Film Yarışma Projesi, Emekli Evi, Misafirhane ve Taziye Evleri ve daha birçok projemizle Arifiye'yi daha ileriye götürerek yaşanılabilir bir kent yapma hedefindeyiz. Son olarak yönetim modelimiz gereği hiçbir zaman ben yaptım oldu anlayışı içinde olmayacağız. Hayata geçirmeyi planladığımız her bir projeyi ilk aşamada ilçemizdeki S T K'lara, siyasi partilere, ilgili kurum ve kuruluşlara ve akademisyenlere sunarak fikirlerini alacağız. Birlikte çalıştaylar düzenleyerek projenin uygulanmasındaki hususlar üzerine raporlar düzenleyeceğiz. İkinci aşamada S T K, siyasi parti ve ilgili kurum ve kuruluşların fikir ve görüşlerinin olduğu raporlar değerlendirilmesi için uzmanlardan oluşan komisyona sunacağız.
Uzman komisyon tarafından fayda maliyet analizleri yapılacak proje uygulanabilir mahiyette ise uygulanacak, eğer değilse uygulanmayacaktır. Bu yönetim anlayışı ile atıl, işe yaramayan projelerin uygulanmasının önüne geçerek israfı önleyeceğiz. Bu sayede bizim istediğimizin değil, milletimizin gerçek ihtiyacı neyse o projeyi gerçekleştireceğiz. Sonuç olarak Arifiye için hazırladığımız bu altmış proje hayati derecede önemlidir. Bu şehrin geleceği için bugünden harekete geçmemiz gerektiği ortadadır. Arifiyelilerin refah seviyesini ancak bu tür projeleri hayata geçirerek arttırabiliriz. Yaşanılabilir bir Arifiye için gelin hep beraber el ele verelim. bir Nisan'da vakit kaybetmeden Arifiye için çalışmaya hazırız.
Ee,